Evet, selamlar. Ben Hellian. Nasılsınız? Umarım her şey yolundadır. Valorant'a yarın gelecek olan ve geleceği bugünden duyurulan büyük 1.09 güncellemesiyle birlikte başta operatör olmak üzere bütün silahlar önemli ölçüde zayıflatılıyor. Aynı zamanda Viper ve Brimstone karakterleri güçlendirilirken Reyna ve nihayetinde Jett karakteri de hatırı sayılır biçimde zayıflatılıyor. Dilerseniz lafı daha fazla uzatmadan güncellemenin detaylarına geçelim. Her şeyden önce her zaman olduğu gibi güncelleme notları güncelleme oyunumuza gelmeden tam bir gün önce yayınlandı. Dolayısıyla bahsettiğimiz 1.09 güncellemesi bu video yayınlandıktan bir gün sonra oyuna gelecek, haberiniz olsun. Güncelleme detaylarına beni en çok heyecanlandıran yenilik olan operatör zayıflatmasıyla başlamak istiyorum. Her şeyden önce operatör silahının fiyatı bundan sonra 4500 birim para yerine 5000 birim para olacak. Dolayısıyla ekonomik anlamda operatör bundan sonra çok daha zor ulaşılan bir silah olacak gibi. Aynı zamanda bundan sonra operatörün atış tutarlılığı silah elimizdeyken yürümeye başladığımızda öncesine nazaran çok daha erken düşecek ve durduğumuzda eskisine nazaran çok daha geç tutarlı hale gelecek. Yani kısacası bundan sonra dürbün açıkken ortada beliren o kırmızı nokta en ufak bir hareketimizde kaybolurken durduktan sonra noktanın tekrardan geri belirmesi biraz daha fazla zaman alacak. Bununla birlikte silahın dürbün açıkken yürüme hızı %76'dan %72'ye düşürülüyor. Yani bundan sonra dürbünümüz açıkken eskisine nazaran çok daha yavaş hareket edeceğiz. Aynı zamanda silahın ardı ardına atış hızı da 0.75 değerinden 0.60'a düşürüldü. Bundan sonra operatör silahıyla ardı ardına mermi ateşlemek eskisine nazaran çok daha yavaş olacak. Bununla birlikte silahın tekrardan kuşanma süresi 0.3'ten 0.5'e çıkartıldı. Ve son olarak operatörün rakiplere bacaktan vurduğu hasar 127'den 120'ye düşürüldü. Aslında operatör silahına yapılan tüm bu değişiklikler silahın hem çok erken roundlarda satın alınabilip hem de özellikle Jett gibi karakterlerle gereğinden fazla agresif oynanabilmesinin önüne geçmek için yapılmış gibi duruyor. Bu değişiklik oyuncu topluluğu tarafından çok uzun süredir istenen bir değişiklikti. Umuyorum ki bu zayıflatmalardan sonra operatör çok daha dengeli bir hal alır. 1.09 güncellemesiyle gelen sıradaki değişikliğimiz tüm silahlara yapılan bir zayıflatma oluyor. Güncelleme notlarında belirtildiğine göre bundan sonra tüm silahlar oyuncu zıplayıp yere indiği andan sonra eskisine nazaran çok daha geç kendine gelecek ve çok daha geç isabetli vuruşlar yapabilecek. Bu kısımda sizi çok fazla gereksiz istatistiğe boğmak istemiyorum. Sadece bundan sonra elinizde hangi silah olursa olsun zıpladıktan sonra yere indiğinizde isabetli vuruşlar yapabilmek için ateş etmeden önce eskisine nazaran biraz daha fazla beklemeniz gerekecek. Evet, 1.09 güncellemesiyle gelen bir diğer değişikliğimiz Jett karakterinin ulti yeteneğine yapılan zayıflatma oluyor. Bundan sonra Jett'in ultisinin tüm bıçakları birden fırlatmasına yarayan sağ tıkının hasarı 12 metreden uzaktaki rakiplerine karşı kademe kademe daha düşük hasar vermeye başlayacak ve hasarı 35'e kadar düşebilecek. Aynı zamanda yine ultinin sağ tıkının bir rakibi öldürdükten sonraki Ardı ardına atış hızı 0.33 saniyeden 0.45 saniyeye yükseltildi. Bununla birlikte yine ulti özelliğinin sağ tıkıyla atılan headshotlar bundan sonra bedene atılan bıçakların 3 katı yerine 2 katı hasar verecek. Aslında Jett'in ultisinin sağ tıkına yapılan bu zayıflatmanın en büyük sebebi sağ tıkın normal şartlarda yakın mesafe için dizayn edilmiş olmasına rağmen uzak mesafede de gereğinden fazla etkili olmasıydı. Dolayısıyla bana kalırsa bu zayıflatma son derece yerinde bir değişiklik olmuş. 1.09 güncellemesiyle birlikte gelen bir diğer değişikliğimiz Viper karakterine gelen büyük güçlendirme oluyor. Her şeyden önce Viper bundan sonra round'a 50 yakıt yerine tam 100 yakıtla başlayacak. Aynı zamanda bundan sonra Viper'ın asit havuzuna değen bir rakip asit alanından çıktıktan sonra 2 saniye daha savunmasız kalacak. Bununla birlikte Viper artık ultisini kullanırken karakterin hareket hızı normalin 2 katına çıkarken yine ultiyi attıktan sonra silah kuşanma hızı son derece artıyor. Viper karakteri her ne kadar geçtiğimiz güncellemelerde de son derece güçlendirilmiş olsa bile hala oyunda sık tercih edilen ve aktif olarak oynanan bir karakter değildi. Umarım bu güçlendirmeler oyuncuları Viper karakterini daha sık tercih etmeye birazcık da olsa motive edebilir. Güncelleme ile birlikte gelen bir diğer değişiklik Reyna karakterine yapılan zayıflatma oluyor. Reyna'nın ultisi eskiden karakterin atış hızını %25 oranında arttırırken artık bu oran %15'e düşüyor. Yani artık karakterin ultisi açıkken silahları eskiden olduğu kadar hızlı ateşleyemeyecek. 1.09 güncellemesindeki bir diğer değişiklik Brimstone karakterinin kuvvet işareti yeteneğine geliyor. Bu güncelleme ile birlikte Brimstone'un kuvvet işareti yeteneği etkisinde bulunan takım arkadaşlarına %10 yerine %15 atış hızı ilavesi vermeye başlıyor. Bana kalırsa bu çok da önemli bir değişiklik değil. Güncelleme ile birlikte gelen bir diğer değişiklik ise Omen karakterinin paranoya özelliğine geliyor. Paranoya özelliğinin animasyonu artık etki alanını çok daha iyi bir şekilde belirtiyor ve hangi alandaki kişilerin bu yetenekten etkileneceği eskisine nazaran çok daha rahat anlaşılıyor. Evet, 1.09 güncellememiz bu şekildeydi. Son derece köklü değişiklikleri içerisinde barındıran bir güncelleme oldu. Umarım videoda sizler için keyifli olmuştur. Eğer ki olduysa videoyu beğenip güncelleme ile ilgili yorumlarınızı belirtmeyi ve özellikle de Valorant'la ilgili her türlü haber ve kaliteli içerikten herkesten önce haberdar olmak için kanala abone olup özellikle de bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Bay bay.